Herkese merhaba. 107. üniteyle devam ediyoruz. Bir önceki videoda in, at, on'un yer ekleri olarak nasıl kullanıldığına bakmıştık. Şimdi onların bir kısmı özel kullanımlar diyebiliriz. Özel kullanımlarına bakacağız. Öncelikle in'le başlayacağız. İşte in bed, in hospital. In hospital olayı tabii özel bir durum. Eğer hastaysa, yani hastanenin içindeyse bu şekilde kullanıyoruz. In the sky, in the world, in a newspaper or in a book, in a photo, in a picture, in a car, in a taxi. Biliyorsunuz araçlarda in kullanıyorduk. İçine girdiğimiz araçlarda, üstüne platformun üstüne çıktığımız araçlarda on kullanacağız. Ve ortada, in the middle of yapısı bizim için önemli. At kullanımı at home, at work, at school, at university, at college, at the station, at the airport, at someone's house, at doctor, at hairdresser, at a concert, at a party, at a football match gibi exact location bildiriyorsak şuradayım, buradayım tarzında bu şekilde kullanıyoruz. E, özellikle dikkat edeceğimiz şey yani genellikle otel, restoran vesaire bir şey olduğunda at de kullanabiliriz, in de kullanabiliriz. Biraz da tabii kişisel olarak değişebilir. Yani okuldayım derken okulda okuyorum anlamında. Yani okulun önünde buluşalım derken onu o zaman at ya da in değişebilir. Anladınız mı? In the hospital, at the hospital da değişebilir. Çok önemli değil, çok takılmamak gerekli. Zaten kulak dolgunluğu bunu o şekilde kullanmanıza yol açacaktır mutlaka. Ama kullanımlar bu şekilde. On kullanımı biliyorsunuz toplu taşıma, büyük toplu taşıma araçlarında on a bus, on a train, on a plane, on a ship şeklinde kullanıyoruz. Şu kattayım, bu kattayım derken de aynı şekilde on yapısını kullanıyoruz. Yoldayım, güzel bir kullanım. On the way to home. Düzeltiyorum. Home to ile bile home'da to kullanılmaz. İşte on the way to school, on the way to cinema gibi sinemanın yolundayım, evin yolundayım, işte on the way to hospital gibi bu şekilde güzel bir kullanım söz konusu. Şimdi bakalım. Evet, resimlerde var. Biliyorsunuz hastanedeyim, in the hospital değil mi? At the airport. Yataktayım, in the bed. İşte gemi, on a ship. In the sky. Bakın gökyüzü önemli. Çok kullanırsınız, o yüzden söylüyorum. At a party, at a doctor's, on the second floor. Kattayım, ikinci kattayım derken.
At work, on a plane, in a taxi ve at a wedding şeklinde kullanıyoruz. Bakalım şurada örnekler vermişler. Hemen biz de örnekleri yapalım. There was a big table, biliyorsun ortasında bir şeyin ortasında olan içinde olur aslında, o şekilde düşünebiliriz. In, evet, şey çok kalın. Bazen kalemin gazabına uğrayabiliyoruz. Özür dilerim. Evet, in. What is the longest river in the world, değil mi? Evet, tekrar kusura bakmayın. Evet. Tamam. Evet. In. Dünyada what is longest river in. Bakın bunların hepsi D daha 2 bu arada. Where there are many people at the concert? Değil mi? Will you be at home? Bakın home'da dikkatli olmak lazım. To kullanılmıyor. Eve gider, eve gidiyorum ya da eve varıyorum şeklinde kullanırken to kullanmıyoruz ama at yani bulunma ekini kullanıyoruz. Evet. Who is the man? Who is the man in this photo? Where are your children? Are they at school? Okuldalar mı? Gary is coming by train. I am going to meet him at the station. Charlie is in the hospital, değil mi? Bakın he had an operation diyor. Değil mi? Ameliyat olacak. How many operation şey ameliyat oldu. How many pages are there in this book? Are you hungry after your journey? No, I had something to eat on the train, değil mi? Arabadan büyük toplu taşıma araçlarında on kullanıyorduk. I am sorry I am late. My car broke down on the way here. Buraya gelirken. Is Tom here? No, he is at friend's house.
Evde at kullanıyoruz. Home'da ve house'da. Don't believe everything you see in the newspaper. Değil mi? Gazetede gördüğün her şeye inanma. I walk to work but I came home on the bus şeklinde kullanıyoruz. Evet, bu sefer yönelme ekine bakalım. Yönelme eki 108. ünite yönelme eki ile alakalı. Yani to. To ile yani yönelme eki ile bulunma ekini karşılaştıracağız. Şimdi bir yere varmak, gitmek, yürümek, koşmak gibi durumlarda biliyorsunuz to kullanıyoruz. Ama orada bir şey yapmak, orada kalmak, işte orada bulunmak gibi durumlarda ise in veya at kullanacağız. Şehirlerde işte yer isimleri olan ülkelerde, şehirlerde in kullanıyoruz biliyorsunuz. Onu daha önce de konuşmuştuk. Yine işte in the center of town, biliyorsunuz sınırlı olan her yerde in kullanıyorduk. Ve in bed, yani bu zamana kadar öğrendiğimiz in'le kullanacağımız her şeyde d da eki ise, e eki değilse, yani yönelme eki değilse, bulunma eki ise in kullanacağız. Ama işte airport, işte work, school gibi, party gibi, house, home gibi durumlarda da at kullanacağız. Home kullanırken to kullanmıyoruz ama at kullanıyoruz. Bunu unutmayalım. Şimdi get'in biliyorsunuz varmak anlamı söz konusuydu. Değil mi? Arrive da varmak demek. Bunların arasında bir fark var. Get yönelme ekiyle kullanılıyor. Yani to ile birlikte. Arrive ise bulunma ekiyle kullanılıyor. At veya in duruma göre değişir. Bakın get yönelme ekiyle to ile at, arrive bulunma ekiyle at'le veya in'le. Şimdi get'in to kullanılmadığı durumlar var. O home ya da get here, get there gibi home, here ve there'de to kullanılmıyor. Arrive'ın ise yine evde kullanılmıyor hiçbir şey. Ama eğer ülke, şehir gibi durumlarda yani in'i kullanacağımız yerlerde arrive in ya da at'i kullanacağımız yerlerde arrive at şeklinde kuruyor. Bir yerde ulaşmak gibi oluyor Türkçe çevirisi. Bize ters gelir ama aslında yani İngilizce'de varmak olarak arrive fiilini kullanacaksınız eğer bulunma ekini yani DDA'yı kullanıyorsunuz. Zaten bu zamana kadar konuştuğumuz nereye in gelir, nereye at gelir onu artık ona göre değerlendiriyoruz.
Evet, örneklere bakalım. Şimdi to mu in mi? Yani yönelme mi, bulunma mı kullanacağız? Şimdi bir yere gitmek yönelme değil mi? Ne diyor bakın? Su tatilde İtalya'da bulunma. İtalya'da bulunuyor. O yüzden de in kullanacağız. Bakın gitmek to. Yatakta kaldım in. Değil mi? What time do you usually go? Gitmek to. Ş- Yine şehir merkezi to. Would you like to live? Yaşamak ister misin? Orada. Zaten Türkçe çevirdiğinizde aynı anlam çıkıyor. Evet. Şimdi to ve at kullanın veya in kullanın fark etmez. Ama yani o hani kullanılmaz dediğim yerlerde de kullanılmayacağız. Bak bakalım. Tina is not very well. She has gone. Değil mi? Gitmek. Doktora gitti. Would you like to come? Gelmek ister misin partiye? Değil mi? Bakın is Lisa at home kullanıyorduk değil mi? Evde mi? No, she's gone to work. There were 20 people in, düzeltiyorum, at the football match. Where did you go kullanmıyorduk. Eve gitmekte yönelme eki kullanmıyorduk. Bulunma eki kullanıyorduk. A boy jumped into the river and swam. Diğer tarafa yüzdü. Diğer tarafa. There were a lot of people waiting at the bus stop. Otobüs durağında bekleyen birçok insan var. We had a good meal at a restaurant. Böyle durumlarda in de kullanabiliyoruz biliyorsunuz. Restoran, otel gibi şey durumlarda in de kullanamıyoruz ama at kullanmak daha mantıklı. Genelleme açısından söylüyorum. Then we went back. Geri döndük. Otele. Değil mi bak? Otelde, restoranda, otele, restorana. Evet. Evet. Gerektiği zaman koyalım bakalım. Yine to, at, in. Neye göre koyacağız? We are going to gitmek değil mi? Yönelme eki. I went to. Evet. How long did you stay? Kalmak New York'ta.
Şehir, ülke, kasaba, bunlarda in kullanıyorduk. Next year we have to hope to go to gitmek. Değil mi? Do you want to go to the cinema? Değil mi? Did you park your car at the station? İstasyonda mı park ettin? Değil mi? After the accident, three people were taken, götürüldü to hastaneye. How often do you go to dentist? Is Sarah here? No, she's at Helen's. Helen'larda. My house is at the end of the street. Caddenin sağında. On the left, solda. I went to Maria's house but she wasn't at home. Kullanıyorduk bakın. There were no taxis so we had to walk. Eve yürümek zorunda kaldık. Kullanmıyorduk değil mi? Yönelme eki kullanmıyorduk. Who did you meet at the party? Kimle tanıştın? I didn't go to party. Bakın. Party, party nasıl değiştiğini gördünüz değil mi? Evet, şimdi get ve arrive'la o hani birinde get'te yönelme eki, arrive'da bulunma eki. Eğer home'sa ikisinde de bir şey kullanmıyoruz. Evse. What time do you usually işe varmak yönelme eki kullanıyorduk. Eve varmakta kullanmıyorduk bakın. Partiye varmak burada bulunma eki değil mi? Bakın bulunma eki ama bulunma eki biliyorsun at de olabiliyordu, in de olabiliyordu. Şehirlerde in kullanıyorduk. Ama get ise yönelme eki kullanıyorduk. Hatırlayın. We arrived burada evde kullanmıyorduk ikisinde de. Burada kendinizle alakalı örnekler. Yesterday I went to cinema mesela. Değil mi? At 11 o'clock yesterday morning I was at home. Evdeydim gibi. To, at ve in'in kullanımı ek olarak kullanımına kendiniz de örneklerle şey yapabilirsiniz, destekleyebilirsiniz. Evet, o herkesin çok sevdiği işte önünde, arkasında, sağında, solunda yön edatlarına devam edeceğiz. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.